C M Samet oldu sanırım. Ve Mahmut Kir aldı. Mahmut Kir isimli hesabımıza hemen bir geçip Brawl Pass alalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Çarkımız çıktı ve Mahmut Kir çıktı. yüz yetmiş taşı çektim. Şimdi buraya gelip Brawl Pass'i etkinleştireceğim. Ve Brawl Pass'imiz hayırlı uğurlu olsun. beş yazdı. Tüh. Bir hata oldu lan, çıktı gibi. Neyse şu bir gitsin. Heh, buradan Belbamiyak hemen bir alayım arkadaşlar. Hayırlı olsun Mahmut Kir üyemize. Arkadaşlar klanımıza gelenlere böyle çekilişler yapıyoruz. Hemen ben bir gelip Lo'yu alayım şuradan. Lo'yu da aldık. Tamam, Lo'su da oldu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir baktığımızda bayağı bir iyi bir şey hesap yani, güzel. Arkadaşlar ben her zaman biliyorsunuz ilk mega kutulardan başlıyorum. Hadi ilk mega, ikinci mega. Hadi bismillah. beş yazdım. Zaten bu. Lan ver ya. Çıldırtıyor adam ha. Şu rozet paketinde aşağı çok saçma. Hep bir çıktı. Hadi lan bundan ver. Bibi çıktı. Bibi savaş, abi mega kutu açıyoruz. beş savaş kutusu açıyoruz. Bibi. Oha lan bir bibi çıkardık, o da savaş kutusu. Arkadaşlar bir totem deneyeceğiz. Dokun yassı bir çıksın. Tamam şimdi şöyle. Hadi lan çık, yavaş açtık bir de. altı işte budur ya. Arkadaşlar. Gale çıktı. Gale. Çok güzel. Abonemize böyle çekilişler yapıyoruz. Onun adına çok sevindim. Savaş kutusu. Bekleyip açacağım artık. Ha, dokun yassı çıkınca. Çıkmadı. Büyük kutu. Arkadaşlar büyük kutuyu açtık. <laughs> yüz iki altın ne? Neyse savaş kutusu. Hadi destansı ver. Hiçbir şey vermedi. Büyük kutumuz. Ya Allah. Çıkmadı sanırım. Hayır çıkmadı. Mega kutu falan yok mu? Mega kutu bitmiş. Çok az bir şey kaldı zaten. Bunlardan da inşallah bir şey çıkar. Şu büyük kutuyu açayım.
Neyse boş geçtik. Savaş kutusu. Bekleyip açacağım artık ha. Dokun yazısı çıkınca. Çıkmadı. Büyük kutu. Arkadaşlar büyük kutuyu açtık. <laughs> yüz iki altın ne? Neyse savaş kutusu. Hadi destansı ver. Hiçbir şey vermedi. Büyük kutumuz. Ya Allah. Çıkmadı sanırım. Hayır çıkmadı. Mega kutu falan yok mu? Mega kutu bitmiş. Çok az bir şey kaldı zaten. Bunlardan da inşallah bir şey çıkar. Şu büyük kutuyu açayım. Neyse boş geçtik. Savaş kutusu. Bekleyip açacağım artık ha. Dokun yazısı çıkınca. Çıkmadı. Büyük kutu. Bekleyelim. İnşallah bunda da olur. Arkadaşlar denediğimiz totem genelde hep oluyor. Çünkü bir kere ben de yaptım. sekiz yazmıştı. Hadi bakalım. Bastım. Abi yüz sekiz altın ne? Hesap kaç altın oldu lan? Oğlum oha dört bin dört yüz altın oldu. Büyük kutu. Bu ne ya? Lan savaş kutusundan bir mi çıkıyor büyük kutular? Büyük kutudan daha hiçbir şey çıkaramadık. Hadi lan bir şey ver. Bundan. Hayır ya. Burada hızlı açacağım. Kaldı mı bir şey? Büyük kutu vardı herhalde. Yok. Bitti. Bitti hesap. Arkadaşlar videonun sonu hep böyle çekilişler yapıyoruz. Şu an hesaba gelenler Gale, Lou ve Bibi. Bay bay arkadaşlar.